Bir kurtuluş yeri arıyor bu millet. Kurtulacak inşallah. İsteseler de, istemeseler de Rabbim nurunu tamamlayacak. Mehdi Ali Resul'ün gelmesine zemin hazır. Yakın. Hem de geldiği zaman bütün dünyada görecek. İsa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri inerken melekler tekbirle getirecek. Bütün televizyonlar kendiliğinden açılacak. Kumandonun açtığına inanıyor şakır şakır da. Allah-u Teala'nın açtığına niye inanmayacaksınız? Hep görecekler. Yani eve bakacak, radyo açılmış. Televizyona bakacak, açılmış. Allah Allah. Her yerde hazır bulunacak. Keşifler bilecek, kerametler bilecek. Beni İsrail Yahudisi de Müslüman olacak. He. Şimdiden olmaya başlıyor. Gizli gizli. Müslümanlara vuramıyor. Şimdi kendi silahları kendilerine depiyor. Generallerden olsun, amirallerden olsun, doçentlerinden olsun, profesörlerden olsun. Okudukça kitapları ahir zaman nebisi tek Allah, tek Muhammed olduğuna ahir zaman nebisini Kur'an-ı Kerim'de inceliyorlar. Bunlar istese de istemese de Müslüman olacak. Gel bakalım diyecek tipa. He. Amaları getir. Ne kadar amalar varsa gözlerini Bismillahirrahmanirrahim ya aynı diyecek. Gözleri açılacak. Sakat topal adamları getirin Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Ayakları dizleri götürecek. İyi gidemedikleri hastalıklar şifa bulacak. Kabristandan ölü kalksın diyecek, kalkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Kabristan'da mevtalar konuşacak. Havada uçan uçağa diyecek ki dur diyecek, duracak. Denizine su ol diyecek, olacak. Ha, bunları gördükçe elbette tıp ilmi de, feza ilmi de hepsi de sükut edecek. Evet, bir Rab var, bir ilah var, onun bir kitabı var, ilahi bir düzen var. Biz de bu düzene razıyız diyecekler. Hem kendileri de razı diyecekler. Kendileri de razı diyecekler. Yakın. Yakın, çok, çok yakın. Çok kısa zaman. Göreceğiz, hepimiz göreceğiz inşallah. İnşallah, inşallah. He, inşallah, inşallah göreceksiniz. Alametleri elhamdülillah Avrupa'da göründü. Bir tane çocuk Müslüman oldu pırıl pırıl. İslam Federasyonu kurmuş. Falan. Hem Arapça kitap yazdırıyor, hem İngilizce, hem Fransızca Abdülvahid diye. Çocuk muazzam çalışıyor. Televizyona çıkıyor, din ahlak dersinden konuşuyor. Ayetlere, Kur'an-ı Kerim'de. Orada hep ilim adamları konuşuyor. Bizim burada gibi değil ha.
O zaman biz bu sözden Mehdi hayat Diyebilir miyiz?
Hayatta yaşıyor.
Yani şu anda
Mehdi Ali Resul hayatta yaşıyor.
Allah.
Bizim ihvanlarımızda görenler var. Hatta kalp gözüyle görenler de var. Vazife vermediler. Daha kendinin Mehdi olduğunu bilmiyor.
uyarılmadı.
Uyarılmadı. Yaşıyor. Hem de öyle ilme yaşıyor, alim de.
Allah.
Evet. Şekliyle, şemaliyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin dediği gibi ne zaman İsa Aleyhisselam indiği zaman ona vazife verilecek. Diyecek ki sen Allah'ın Resulü'nün evladısın.
Allah.
Mehdi Ali Resul'e sen cuma namazını kıldır. O da diyecek ki sen bir nebisin. Sen bir ruhullahsın. Sen kıldır namazı. Hayır. Ben o Habibi Ahmet Resulü Muhammed'e ümmet olaraktan geldim. Peygamber olaraktan değil. Hanef mezhebi üzerine de amel edeceğim imam sensin diyecek. Allahu Ekber deyince kalbi açık bütün dervişler bunu görecek. İsrail bile tasdik ediyor. Geçen bir arkadaş anlattı da Golan Tepesi'ne Müslümanlar yazı yazmış. Beni İsrail Yahudisi bir taş etrafına saklansa o taş diyecek ki burada İsrail var diyecek. Yazmışlar Golan Tepesi'ne. İsrail de yazıyor. O zaman 1947'de yazıyorlar bunları. 47'de 57'de. Diyor ki evet biz İncil'de de okuduk, Tevrat'ta da bizim kokumuz kazınacak ama biz devlet kurduktan sonra diyor. Şimdi onlar da 1996-97 senesinde hükümeti kurma hazırlığında. Tam da öyle tevafuk ediyor ki Mehdi Ali Resulü ve İsa Aleyhisselam'ın zamanına tevafuk ediyor.
Allah.
He. Lan Türkiye'ye şeye vuracaklar, Suriye'ye. Suriye Türkiye'ye kaçacak. Türkiye'ye de vuracaklar. Ondan sonra Cenab-ı Zülcelal Hazretleri gönderecek. Sen imamsın, Allahu Ekber deyince bütün dervişlerin bizi yok edecek. Evet bu hadis doğrudur ama o derviş diyor. O Müslüman vuracak. O Müslüman yok. O demek ne demek? Hu demek. Hu demek ne demek? Hucu Allah'ı zikreden aynel yakine geçen o dervişler hem kalbiyle hem basiretiyle taşın lisanını, ağacın lisanını, insanın kurdun kuşun lisanını bilecek ve söyleyecek.
Allah.
İşte o diyor. O zaman keşif kerametler gelecek. Bir evliya istediği yere tayyi mekan yapacak.
Allah.
İhya edecekler, öldürmek için değil. Allahu Teala daima ihya ediyor. Şefkatle muamele ediyor. Allah'ın 99 isminden iki ismi var. Birisi Kahhar, birisi de Cebbar. Cebbar ismi de şimdi işte anarşik olaylar. Yakıyor, yıkıyor ortalığı. Kahhar isminde de Rahmetül Arz. Ama diğer isimleri rahmet, lütuftur, ihsandır. Hem bir kuvvettir. Erhamer Rahimin.
Bunun için inşallah onlar da anlıyorlar. İstese de istemese de.
Bu derse tabi olmayanların hali ne olacak?
Derse tabi olmayanların hali de içinde elbette buna karşı olacak din adamları da olacak. Yok ona olmayanlar ona da diyor bu adamlar salih. Sarhoş geldi de öyle diyor. 1977'de seçim gelecek, siyahlı sakalımız var kardeşim, sandığa oturduk. Bir sarhoş geldi, aleni söyledi. Allah'ım benim namazım yok, ibadetim yok, taatım yok ama hiç olmazsa şu Hacı Hoca Partisi'ne bari vereyim de buradan bari kurtulayım dedi. Ha, öteki adam da ne yapacak? Elbette evet bu salih insanlar bu Mehdi Ali Resul'e tabi biz de olacak. Çeşit kenardan açılacak.
Yani bu mürşide tabi olmayanlar Mehdi'yi tanıyabilecek mi?
Ona da tanıyacak. Sonra alınlarını da yazacak. Mümin, fasık, kafir. Mehdi Ali Resul'ün de alnının ortasında La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şu derinin içinde mühür görünecek. Bakıyorsun La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yeşil yazı, damar yeşil olacak.